Galatasaray, Gençlerbirliği'ni üç ila iki mağlup ederken Kazımcan Karataş bu sezon ilk kez görev yapmıştı. Icardi'nin golünde asiste imza attı. Bunun haricinde de mücadelesiyle alkış topladı. Gençlerbirliği maçında yüksek hızda en fazla mesafe kat eden Galatasaray oyuncuları şöyle sıralandı: Sara, dokuz yüz yirmi metre. Sane, sekiz yüz yetmiş bir metre. Kazımcan, sekiz yüz yirmi sekiz metre. Sprint sayısında fark. Sportsbaseline verilerine göre, sprint mesafesinde en yüksek mesafe kat eden Galatasaray oyuncuları, Gençlerbirliği maçı, Kazımcan, üç yüz elli üç metre. Abdülkerim, iki yüz otuz dört metre. Singo, yüz doksan sekiz metre. Sprint sayıları, Kazımcan on bir sprint, Abdülkerim yedi sprint, Sane yedi sprint, Sallai altı, Singo altı. Listeye Y A Z I L M A M I Ş T I yirmi iki yaşındaki sol bek, Galatasaray'ın U E F A'ya bildirilen listesinde yer almamıştı. Yani kurallara göre, yarınki Union Saint Gilloise karşılaşmasında forma giyemeyecek. Bahis soruşturması kapsamında kırk beş gün ceza alan Erol Elmalı'nın ardından Kazımcan Süper Lig'de daha fazla şans bulacak.